Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir takvim açıklandı. Bugün de bakanımızın açıklamaları oldu. Takvimle alakalı atamaya dair arkadaşlarımızın çok soruları olmuştu. Hocam bu takvim atamayı etkiler mi diye. Ee, şimdi bakanımızın açıklamalarına binaen de e, soru soranlarımız çok oldu. O yüzden biz de dedik ki bunların hepsiyle beraber bir video yapalım, bir konuşalım. İlknur hocanız farklı bir şeyler savunuyor. Ben farklı bir şeyler savunuyordum. Dedik en son hadi videoda tartışırız dedik. Şimdi aynen konuşmayı dedik, tartışmayı bırakalım da videoda tartışırız dedik.
Konuşmayı kesip buraya geldik. <laughs>
Artık arkadaşlar da e, dinlesin, hep beraber tartışalım dedik. Siz de iç sesinizle bizle tartışırsınız artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben başlayayım konuşmaya İlknur hocam. Sen katılacağın yerde katılırsın.
Tamam.
Kızacağın yerde kızarsın. Şimdi e, bakanımız dedi ki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına yetişecek e, dedi. Eğitim öğretim yılında bir Eylül'de başlayacağını söyledi. E, okullarsa on iki Eylül itibariyle başlayacak.
Eylül.
Bunu da bakanımız bugün söyledi. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla e, atamaların e, hani olacağı puan iki bin yirmi bir K P S S puanı olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Neden? E çünkü G K G Y ve eğitim bilimleri otuz bir Temmuz'da olacak. E, Ö A B T on dört Ağustos'ta olacak. E ne zaman açıklanacak? Ne zaman mülakat yapılacak? Yani mülakat yeri tercihi yapacaksınız önce. Önce bir sıralamayı belirteyim şu ana kadar olan. İlk önce puan belli olacak. Sonra mülakat yeri tercihi yapacaksınız. Sonra mülakatlar yapılacak. Sonra mülakatların ortaya çıkan puanıyla e, tercih yapacaksınız ve gerekli belgeleri topladıktan sonra atamanız gerçekleştirilecek ve belgelerle gidip göreve başlayacaksınız. Bu arada şu anda da yeni güvenlik soruşturması yönetmeliği yayınlandı. Güvenlik soruşturmasının da yapılmasını bekliyoruz. Yapılmazsa eğer hani eskisi gibi olsa bu dediğim şekilde olacak ve bunlar hep düşündüğünüz zaman bir süreç oluşturuyor. Dolayısıyla bence iki bin yirmi iki puanının kullanılması imkansıza yakın bence diye düşünüyorum. Ben iki bin yirmi bir puanının kullanılacağını, karma atamanın da olmayacağını düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı dedi bakanımız. Hani bu artık birkaç defa oldu. Ee, bu arada hani bazı arkadaşlarımız hocam iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı e, kısmına daha çok takılıyorlar. Hayır arkadaşlar, yılı demedi. Eğitim öğretim yılı dedi. İkisi farklı şeyler. Eğitim öğretim yılı demek yani ya bir Eylül'ü kastediyor bakanımız veya on iki Eylül'ü kastediyor. Yani hani okulların başlangıcını.
Evet.
Evet İlknur Hocam, senin bu konuda değişik bir düşüncen vardı.
Yani Ben tamam katılıyorum sana ama isterlerse eğer ki hani derlerse ki biz e, geçen seneki puanları iptal ediyoruz, bu seneki K P S S puanlarıyla atama yapacağız derseler de yetiştirebilecekleri süre var diye düşünüyorum. E, bir Eylül'de başlatmazlar da on iki Eylül'de mesela kararnameler gelir. O zamana kadar da yetiştirebilirler diyorum.
Ya tamam da on dört Ağustos'ta Ö A B T olacak.
Ağustos.
on beş Ağustos'ta puanları mı çıkaracaklar ortaya?
Ya bir hafta sonra açıklarlar.
Zar atıp mı belli olacak bu puanlar? Yani daha on dört Ağustos'ta e, formlar toplanacak, Ankara'ya gidecek, orada okunacak, puanlar çıkacak. Hatta formlar internete yükleniyor falan filan falan bir sürü şey.
Ya bir hafta sürüyor işte, bir hafta sonra açıklanabilir diye düşünüyorum ben açıkçası.
Hı.
Yani yirmi bir Ağustos'ta sonuçlar açıklansa.
Hı.
Hemen işte mülakat başvurularını alsalar iki üç günde. Yani çok peş peşe olur ama bence yetiştirebilirler yani.
E tamam, başvuruları aldılar. Hemen ertesi gün belli olacak mülakat yerleri. Aa, yok ya, ben katılmıyorum yani. Senin dediğin için böyle hani bir de hiçbir aksaklık oluşmaması lazım. Tak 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 tak. Ö S Y M'nin hemen sonuçları açıklaması lazım. Ö S Y M sonuçları açıklamazsa ne olacak?
O zaman bir önceki seneye geri döneriz.
Aa sen de yani. Yok ben yani İlknur hocanızın görüşü bu arkadaşlar.
<laughs> A planı B planı.
Benim görüşüm bu. Ben e, iki bin yirmi iki puanın olmasını imkansıza yakın görüyorum yani.
Hayır yani ya tamam ben de
Hani eğer ki bir Eylül veya on iki Eylül'ü baz alırsak, biz şu anda onun üzerinden konuşuyoruz.
ya ben de öyle düşünüyorum. Hani bir önceki senenin puanlarıyla alınacağını düşünüyorum ama isterlerse de yapamayacakları bir süre değil bence, yaparlar yani.
Gecikmesini göze alırsak o zaman olabilir ama yani bu defaten artık hani birkaç defa defaten dedim bak dikkat et, güzel kelimeler kullanıyorum sana bak.
Hmm.
Yani birkaç defa oldu. Ee, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına yetişecek diyor bakanımız, altını çizerek.
Hı hı.
Yani ben hani dediğim gibi ben ısrarcıyım ya, yani savımda sav kelimesini de kullandım.
<laughs>
<laughs> Edebi yönüm kuvvetlenmeye başladı bak. Ee, yani ben hala iki bin yirmi bir puanının geçerli olacağını, e, karma veya iki bin yirmi iki olacağını düşünmüyorum. Yani İlknur Hocam arkadaşlar. Ha, ama peki İlknur Hocam çalışmayı bırakalım mı?
Bence bırakmasınlar.
Yani biz her iki durumda da arkadaşlar, benim dediğim de olsa, İlknur Hocanızın dediği de olsa çalışmayı bırakmamanızı kesinlikle ve şiddetle tavsiye ediyoruz. Neden İlknur Hocam?
Evet, yani herkes gittikten sonra birinci olmanın hiçbir önemi yok arkadaşlar.
Aynen.
Almayacak olduktan sonra yapacak hiçbir şey yok.
İlknur Hocanızın bu dediği lafı çok seviyorum.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla katılıyorum da. Yani kontenjanın ne olacağı belli değil. Hangi bölümden kaç kişi alınacağı belli değil. Yani senin bölümünden çok az kişi alabilirler. Yani hiç bilmiyoruz arkadaşlar.
Evet.
O yüzden hani alım olacağını Hani alım alma durumunda kontenjanların ne durumda olacağını bilmediğimizden dolayı bir taraftan e, kesinlikle çalışmayı bırakmıyorsunuz.
Evet.
Tamam? Tabii ki haklısınız. İşte hocam e, işte duyuyoruz, duyumlar alıyoruz, işte dinliyoruz, dikkatimiz dağılıyor. Haklısınız ama hani bırakmamalısınız arkadaşlar. Artık zaten az bir zaman kaldı. Aynen devam etmelisiniz. E, atama ağırlığının İstanbul'a verileceğini söyledi bakanımız.
Evet.
İstanbul'da arkadaşlar zaten hani e, ilçeler falan var. Bizim de onunla alakalı videolarımız var. Bakarsınız, izlersiniz, bir ara bakarsınız. Peki İlknur Hocam, sence takvimle alakalı mı bu durum?
Yani ben eş durumu atamasından sonra onların başvurularının alınacağını düşünüyorum. Yani hani o zamana kadar mülakatlar falan her şey biter. Bir tek işte bu okul seçme işlemleri eş durumundan sonra olur diye düşünüyorum.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Şimdi sen diyorsun ki yani e, il içi, il dışı eş durumuyla açığa çıksın boş yerler, ona göre tercih yaptıracaklar diyorsun.
Hı hı, yani hani e, en son olarak çünkü e, şey senin atanmanda da öyle olmuştu. Yani eş durumu falan her şey bitmişti. Hani bizim atandığımız senede her şey bitmişti.
Ama bak biz sen şeyi e, dikkate almıyorsun, mülakat kısmını.
Hı hı.
Mülakat var. Mülakattan önce mülakat tercihi var.
Öncesinde yaparlar diyorum. Tam yapsınlar onu.
Ondan sonra mülakat sonucu var. Onunla tercih yapıyorsun.
Tamam, mülakat sonuçlarını alırlar muhtemelen o zamana kadar.
Hı.
Mülakat sonuçlarıyla beklerler. En son eş durumu açık e, yerleşmeleri açıklanır. Onun arkasından diğerlerinden baş hani atanacak arkadaşlardan başvuru alırlar diye düşünüyorum ben.
Tamam, gene de Eylül'e yetişmiş oluyor sonuçta yani.
Gene Eylül'e yetişmiş olur işte.
Yani.
Yani hani ne zaman da eş durumu ataması?
Yani eş durumu ataması beş on bir Ağustos'ta başvuru, on beş on dokuz Ağustos'ta tercih ve onay, yirmi üç Ağustos'ta atamalar olacak.
Ağustos'un. Hı hı. Yani muhtemelen yirmi üç Ağustos'tan sonra tercih yaparlar diye düşünüyorum.
on iki Ağustos'a yetiştirecekler diyorsun sen yani. Şey on iki Eylül'e pardon.
Yani yani yirmi
Ya on iki Eylül olabilir çünkü bakanımız hani yeni eğitim öğretim yılına yetişecek diyor.
hı hı.
Hani bir Eylül değil de on iki Eylül'de olabilir bu.
Yani yirmi üç Ağustos'tan sonra yirmi beşi yirmi altısı gibi başlasalar. Evet, dediğin gibi yani hani seminerler evet var.
Yeterli vakit hala var yani. Aynen öyle. Ama hani ben tamam katılıyorum sana bu konuda. Ama ben hani ayrı olarak şunu da düşünüyorum. Hani e, tam olarak işte zaten şu anda bile hani belli bir boşluk var zaten. Hani e, bu atamalar belli olmasa bile, yani tayinler belli olmasa bile çok e, ya da hani tam onların motopot, motomot onların belli olacak şeylerini beklemelerine gerek yok diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama dediğine de katılıyorum. Bir taraftan tabii ki e, dediğin şeyde de haklısın. Hani doğudan işte batıya gelecek olanlar var veya işte boşalacak olan okullar var.
Evet.
E tabii ki bunlar da önemli yani bu noktada.
Ya bir de şimdi bu atama tercihlerini tamam hani bilgisayar üste- e, sisteminden ne kadar yapılıyor olsa da hani sonuçta orada çalışan görevli kişiler falan da var. Şimdi o adamlar kalkıp da bir yandan eş durumunun tayinlerini ayarlarken bir yandan da diğerlerinin tayinlerini aynı anda çıkartmaları zor diye düşünüyorum. Zaten hani o yüzden bir süre var ya.
İşte bir grup e, şey yapıyor, sonrasında diğerleri.
Ama hepsiyle ilgilenecek farklı insanlar var veya kocaman bakanlık, sen de aynı anda yapabilirler hepsini de tabii ki belli bir sıra dahilinde.
Ya ama bilmiyorum. Ama bu kadar.
<laughs> Sen de bakanlığımız minik mi veya sen de koca bakanlık.
Ya bakanlığımız büyük de yani sonuçta o kadar da sıkıştırma.
Hı. Yaparlar yaparlar. Bizim bakanlığımız aslan.
<laughs>
Ya tamam, dediğine hak veriyorum, sırayla gider. Ee, ama aynı anda <laughs> niye yapılamasın canım sen de <laughs> yani.
Evet.
Neyse. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar okul öncesinin e, miktarının fazla olacağı söylendi. Dolayısıyla diğer branşların miktarlarında da kesin bir şey söyleyemiyoruz. E, atama takvimini Cumhurbaşkanımızın açıklayacağını söyledi bakanımız. Cumhurbaşkanımızın dolayısıyla konuşmalarını bekleyeceğiz arkadaşlar. Belli bir e, tarihte olacaktır. O yüzden arkadaşlar şu andan itibaren artık bekleyeceğiz.
Evet.
E, bakalım hani ne zaman olacağını göreceğiz. E, hala dediğimiz gibi arkadaşlar son videodaki, son yapmıştık ya bir video. Ondaki fikirlerimiz hala devam ediyor. Dolayısıyla hani bir Eylül'e veya on iki Eylül'e yetişeceğini e, düşünüyoruz. Yani İlknur hocanızın iki bin yirmi iki puanıyla alakalı da e, fikri var.
Hı, değişik fikirler.
Ama ben hani iki bin yirmi iki puanının kullanılacağını hiç beklemiyorum.
<laughs>
E, ben iki bin yirmi bir puanının kullanılacağını düşünüyorum. İlknur hocanız e, kafası karışmaya başlamış durumda.
Evet, çok az bir zaman kaldı çünkü yani hani ben de düşündükçe strese giriyorum. Yani otuz bir Temmuz'da çok az bir zaman kaldı. Ee, sonrasında puanlar geçersiz olacak diye benim de aklım artık karışmaya başladı.
Evet yani ama şu zaman e, hayır, otuz bir Ağustos'ta geçersiz olmuyor bak puanlar.
<laughs> otuz bir Temmuz'da.
Hayır, şey, hayır, hayır, puanlar o zaman geçersiz olmuyor. Puanlar yeni puanlar açıklandığı zaman geçersiz oluyor. Yani dolayısıyla ikisini birbirine karıştırmayın. Sınav yapıldığı zaman puanlarınız geçersiz olmuyor arkadaşlar. Ee, yeni puanlar açıklandığı zaman puanlarınız geçersiz oluyor.
Yani on dört Ağustos'ta e, Ö A B T'ye girecekler.
Ama bunun kesin bir nokta koyamayız. Yani
Sonrasında açıklanmasını bekleyeceğiz.
heh, aynen öyle. Yani bu açıklanma tarihi bir Eylül'de olabilir.
E tabii.
E diyelim şey yetiştiremediler. Zaten ki G K G Y ve eğitim bilimleri şu anda çift yıldayız. E, felaket derecede giren olacaktır sınava. Yani dolayısıyla G K G Y ve yani eğitim bilimlerine tam öğretmenler giriyor ama G K G Y'ye sonuçta herkes giriyor.
Herkes gibi.
Yani bunların hani açıklanması daha da uzayabilir vesaire vesaire. Yani bilmiyoruz yani. Belki de kısa sürer. Ee, ama dediğim gibi hani bu açıklanmaya kadar puanlarınız geçerliliği devam ediyor arkadaşlar. Hani bu anlamda e, dediğimiz gibi yani Ben hani o kadar aşırı hızlı olacağını beklemiyorum. İlknur hocanız bekliyormuş.
<laughs> Jet hızıyla.
İçinden neler çıktı bak, bekliyormuş meğerse ya. Ben de kendim bana destek olacak sanıyorum. <laughs> Bir baktım ben de kapışmaya başladı ya. Olmaz öyle şey dedi. iki bin yirmi ikililere atamamız lazım dedi.
Ya hayır, ben şimdi lütfen <laughs> lütfen şimdi burada düşman kazanmak istemiyorum.
Sanki kendi yapacak atamayı ya.
Ya alsınlar, herkes alsınlar. Yani <laughs> e sen böyle söyleyince sonra ben düşman olacağım. <laughs> Ya olabildiğince tabii maksimum alım olsun yani. Hani ben bir şey demiyorum da hani akıl yürütüyorum. Ben de fikir yürütüyorum herkese yani.
Akıl yürütüyoruz canım. Yani hiçbir kesin bilgi değil arkadaşlar. Yani şimdi burada yorum yapıyoruz yani hani. Ama ben düşünüyorum yani şimdi ya bak bizim dönemde daha hani ben iki bin on üç atamasıyım. Yani bizim dönemimizde daha farklıydı. Hani e, bizde atama duyurusu yayınlanıp hemen tercihler yapılıp hemen atama oluyordu yani.
Evet.
E, biz kaç günde atandık ki? Yani çok uzun sürmemiştir. Yani bir hafta mı sürmüştür? Ne sürmüştür? Ama bak hani bizim dönemde bile yani bak bir haftadan bilmem neden bahsediyoruz yani. Hani atama duyurusu yayınlanacak, tercihler alınacak, atamalar yapılıp e, onaylanacak. Yani düşün bak bizim dönemde bile belli bir süreç alıyor. Yani o yüzden hani ben bu işin süreceğini düşünüyorum.
Evet. Ama atama tercihleri için zaten dört gün falan vermiyorlar mı? dört beş gün.
E tamam da hemen beşinci günde belli oluyor mu yerler? Yani hani ya ola hani bilmiyorum yani sen şimdi istense olabilir diyorsun. İstense belki olabilir ama hani bu çok şey olur yani. E, aşırı sıkışık olur yani.
Sıkışık olur. Evet.
Çünkü hani her şey e, hani robot değil ki kimse yani. Arada insan faktörü var sonuçta yani ya da hani yavaşlık var.
Bizim milli eğitimimiz çok büyük, her şeyi halleder diyordun iki dakika önce videoda. <laughs>
Katılıyorum. Milli eğitimimiz kocaman ve büyük bir camiayız. Ama hani <laughs> hala bunu destekliyorum. Ama e, gene de hani her şey böyle tak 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 gerçekleşemiyor yani. Sen de e ne yapacaksın şimdi bak bir Ö S Y M sınavı yapıyorsun ya da işte Milli Eğitim sınavı yapıyorsun neyse formları topluyorsun. E sonuçta ışınlanmıyor ki o formlar Ankara'ya. Yani o formlar toplanıyor sonra makineye yerleştirilecek, okunacak, edilecek, sisteme girişleri yapılacak.
Evet.
Daha bizim bilmediğimiz başka süreçler de vardır arada derede. Yani hani vardır onların işlenmesi bilmem nesini bilmiyoruz yani. Formların e, mesela görüntüleyebiliyoruz internette falan filan.
Evet.
İtiraz süreci oluyor mesela Ö S Y M'de falan filan. Hani aklıma gelenler oluyor, gelmeyenler oluyor. Hani vardır yani daha bir sürü işlem vardır. E biz bu noktada sen hemen diyorsun ki hemen her şey olsun.
Tak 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 tak. <laughs>
Yani ben hani beklemiyorum dolayısıyla iki bin yirmi iki puanı kullanmasını hala da İlknur Hoca'nız bekliyormuş arkadaşlar. Ee, bu şekilde. Yani dediğim gibi ben hani iki bin yirmi bir puanıyla bir atama olacağını düşünüyorum. Söylenenlerden de ben öyle çıkartıyorum halen daha.
Ya evet, bakanımız söyleme, bakanımızın söylemelerinden ben de öyle çıkartıyorum ama bir farklı fikir olarak da söylemek istedim.
Yani. Neyse, iyi oldu. Arkadaşlarımızın da de, hani bu yönde fikirleri olanlar var. Bana ulaşanlar da oluyor bu konuda.
Hı hı.
Hocam işte ben artık çok umutsuzum. Bence kesinlikle artık iki bin yirmi bir puanı olmayacak, e, kullanılmayacak diyen arkadaşlarımız oldu zaten. Daha bugün bile çok konuştuğumuz oldu. E, dediğim gibi arkadaşlar ben hala daha bu fikirdeyim. Yani bu konuşmalardan ben bunu çıkarıyorum. Yani hani daha önceki konuşmalar da bu yöndeydi. E, yani belli bir tarih vardır diye tahmin ediyorum. Yani dediğimiz gibi ama hani kontenjanlar da belli değil. O yüzden kaçıncı olursanız olun, hangi bölümde olursanız olun çalışmayı bırakmamanız e, her zaman tavsiyem. Yani ondan sonra hani bir sıkıntı yaşamayın. E, yani biz de üzülürüz yani. Hani mutlaka çalışın arkadaşlar. Tamam mı? Hani konsantrasyonunuzu olabildiğince bozmadan devam etmeye çalışın.
Evet.
Takvimin bu işle alakası var mı diye daha da çok soru gelmişti. O zaman yapmamıştık bir video. Hani e, gene çünkü ben düzenin aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Yani çünkü hani takvim de bana göre çok hani bizim düşüncemizin aksi yönde bir şey göstermiyor yani. Hani hı hı.
Evet, zaten normalde de bu şekilde oluyordu yani.
Yani on iki Eylül'de e, göreve başlanacağını düşünürsek eş atamasının bile, yani eş durumu tayininin bile sonucu beklenmiş olsa gene bile vakit var.
Tarihler.
Hani e, şey puanları, mülakat puanları açık, açığa çıktıktan sonra, sıralama belli olduktan sonra, yani o tarihten sonra işte on iki Eylül'e kadar yeterli vakit var.
Evet.
Dolayısıyla yetişeceğini düşünüyoruz arkadaşlar şu durumda da yani.
Evet.
Evet, bu şekilde. İlknur Hocam, e, senin ataman hemen olmuştu değil mi? Ama sen tercihleri yapmıştın daha önceden işte bak.
Ben zaten şu an yirmi altı mı kırk bir ile bekliyordum.
Senin her şeyin yapılı bekliyordun sen yani.
Zaten şey bir gün öncesi açıklama yapmışlardı. iki gün öncesi mi ne? Atama olmayacak falan demişlerdi.
Hı hı.
Birisi o zamanki Milli Eğitim Bakanı mı ya da bilmiyorum, sosyal medyadan da duymuş olabilirim.
Annen ne demişti?
<laughs> Annem dedi ki yeter git atanamayacaksın artık zaten otur gel teyzene yardım et falan demişti o zaman.
<laughs> Gel şurada bir mısır patlat değil mi?
<laughs> Ama mesela okuldan eve geldim, bir baktım arkadaşım atanmış, hiç atan, atayacaklarını falan da söylememişlerdi. Yani hani şöyle bir atama olacak, şu kadar kişi alınacak falan diye. O gün sabah giderken baktım okula, hiç öyle bir duyum almadım. Okuldan ev Evet, ücretli öğretmenlik yapıyordum.
Ücretli öğretmenlik yapıyordun değil mi o zaman?
Okuldan eve geldim, bir baktım sıralaması benden sonra olan arkadaşım atanmış Batman'a. E o atandıysa dedim ben ondan daha öndeyim. Sonuçta bir kişi bile alsalar beni alacaklardı.
Hı hı.
Ben ondan daha öndeyim, o zaman ben kesin atanmışımdır dedim. Bir baktım gerçekten de atanmışım yani. Ama hani hiçbir açıklama yapılmadan bir anda atandığım için hani şimdi de yine hani o şekilde bir süreç hızlı bir şekilde ilerleyebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama tabii bizde mülakat yoktu.
Evet.
Hani şu anki şartlar yoktu. Daha farklı bir sistem vardı.
İnşallah e, olabildiğince fazla ve güzel bir atama olur. E, en yakın zamanda gelir inşallah.
İnşallah.
Her şey netleşir arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzdeki gibi olur.
İnşallah.
E, hep dualarımız sizinle. Yani emin olun hani atama olmadığı zaman biz de üzülüyoruz. E, atama olduğu zaman biz de seviniyoruz sizinle. Çocuklarla beraber hoplayıp zıplıyoruz.
Yani keşke şimdi hemen bir atama yapsınlar. Hani en fazla kişiyi alsınlar.
Hı hı.
Bir sene sonra yine en fazla kişiyi alsınlar. Yani hani herkes atansın, herkes yerleşmiş olsun en azından.
Yani tabii hani hepiniz bizim kardeşlerimizsiniz. Hani e, dolayısıyla hani mutlu olmanızı biz de mutlu oluruz.
Evet.
Bu süreçleri biz de yaşadık arkadaşlar. Yani atanma süreci, o K P S S'ye çalışma süreci gerçekten zor süreçler. Hani insan e, maddi ve manevi olarak çok büyük zorluklar çekiyor. Bayramdaki o akrabaların e, bazen konuşmaları, soruları, üzücü soruları, üzücü konuşmaları.
Soruları, konuşmaları.
Yani ben o arada anlatıyorum yani bir akrabanın dediği laf hele benim çok e, zihnimi halen bile <laughs> bırakmıyor.
Hı hı.
Zaten atanamazsın. <laughs> Zaten atanamazsınız dedi ya bana.
Evet. Bana da demişlerdi. Sen niye matematik okudun ki dedi. Matematikten atanılmıyor dedi.
Atandım ondan sonra o sene dedim babama <laughs> hemen git bul <laughs> o dayıyı. <laughs> Git söyle dedim hemen dayıya.
Evet.
Yani inşallah arkadaşlar siz de e, en yakın zamanda atanıp görevinize başlarsınız. Ondan sonra da e, siz de atandım diye duyurursunuz.
Evet.
Alta da böyle yazarsınız Instagram'da Milli Eğitim Bakanlığı diye. İnşallah arkadaşlar çok güzel günler sizi bekliyor. E, son bir e, gayret. Tamam. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.